Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Burada gördüğünüz gibi Bismillahirrahmanirrahim'le başlayan bir tane şeyimiz var, ders notumuz var. Kendi fikrimce, kendime göre bir sıralama gözeterek size KUR'AN-I Kerim'deki önemli yerleri, önemli kısımları anlatmaya çalışacağım. Bunu yaparken ilk önce e, Arapça dil bilgisini ele alacağım. Dil bilgisi yönüyle KUR'AN-I Kerim bize ne ifade ediyor? Dil bilgisi yönüyle KUR'AN-I Kerim hangi örnekleri veriyor ve ne anlama geliyor bunlar? Size anlatmaya çalışacağım. Diğer bölümde ise bunun e, bu farkındaysanız burada göründüğü gibi Besmele ile başladım. Diğer şey ise kelime anlamını vereceğim. Yani meali vereceğim, tefsirini vereceğim ve tefsirden sonra da günümüze bakan hani psikolojik, kişisel, dini mesajları ele almaya çalışacağım. Bu şekilde inşallah devam etmeye çalışacağım seri şeklinde. İnşallah bu derslerimiz hem kendime hem de size faydalı olur diye düşünüyorum. İnşallah fayda sağlar ve fayda hep birlikte faydalanırız bu derslerden. Şimdi ilk önce Bismillahirrahmanirrahim'e bakmaya çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim günümüzde herkesin kullandığı bir şey, bir kelime. Herkes kendince inancına göre bu kelimeyi kullanıyor. Şimdi dil bilgisi açısından incelersek bu kelimeyi, burada baktığımızda bir tane bi görüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim başındaki bi. Bu Arapça dil bilgisi açısından harfi cer demek. Bu harfi cer e, kelimenin sonunda esre yapan bir harfi cer, yani mecrur yapan. Burada şey yapacağımız i'rab yönünden baktığımızda harfi cer fiilin sonunu mecrur yapar, yani esre yapar. Bunu e, bilmek zorundayız arkadaşlar. Arapça öğrenme açısından önemli bir şey. Ve anlam olarak da ise baktığımızda bir e, harfi ceri ile ve birlikte anlam veriyor. Yani ile anlamını şey yapıyoruz. İkinci kelimemiz ise ismun kelimesi, ismi diye almış. Gördüğünüz gibi burada ismi diye gelmesinin sebebi B harfi ceri son, kendinden sonraki kelimeyi esre yaptığı için bismi diye e, okumak zorundayız arkadaşlar. Yani bir harfi ceri burada mecrur olmuş, esrelenmiş, ismi diye okunmuş. Burada da şey biliyorsunuz, ismi zaten isim demek. Diğer bir kelimemiz Allah kelimesi. Allah kelimesi biliyorsunuz bu özel isimdir. İlah kelimesinden türetilmiş Allah'ın bir Rabbimizin özel bir ismidir arkadaşlar. Burada Bismillahi. Burada nedir? Bismillah dediğimiz Allah'ın ismi. Ne şey yapıyor?
Yani e, yine mecrur oluyor. Buradaki şey mudaf mudafın ileyh e, kısmı arkadaşlar. Mudaf hani bildiğiniz gibi tamlayan ve tamlanan anlamında. Yani mudaf burada ne yapıyor? Normalde e, ötre gelmesi lazım. Şeyden dolayı, kendisinden önceki kelimeden dolayı e, mecrur gelmiş, yani esre gelmiş. Ve buradaki anlam olarak baktığımızda da Allah'ın ismi anlamına geliyor. Burada da yapmanız gereken mudaf ve mudafın ileyh konularını e, bakmanız gerekiyor. Bunları ciddi bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Allah'ın ismi anlamına geliyor. Yani baktık, bi'ye baktık, ile. İsim, isim, Allah, Allah'ın ismi ile. Yani Allah'ın ismi ile başlıyorum anlamına geliyor arkadaşlar. Buradan da mudaf, mudafın ileyh özelliklerine özellikle bakın arkadaşlar. Er-Rahmani. Burada sıfat olarak gelmiş Rahman kelimesi. Allah'ın sıfatı olarak gelmiş. Sıfat mevsuf kuralı var burada arkadaşlar. Hatırlarsanız sıfat mevsuf uyumu diye bir şey var. Burada da dört tane uyuma bakmanız gerekiyor. Yani ilk önce hareke, yani son e, harfin harekesine bakmanız gerekiyor. Hareke uyumu var burada. Allah'ı demiş, Er-Rahmani demiş. Sonra sayı uyumuna tekil, yani ikili çoğul olarak uyum var mı diye bakıyorsunuz. Rahman da tekil gelmiş, Allah da tekil gelmiş. Marife nekra uyumu, yani bilinen ve bilinmeyen uyumuna bakmanız gerekiyor. Burada ikisi de bilinen, yani marife gelmiş. Sonra cinsiyet uyumu, Allah kelimesi müzekker yani erkek olarak kabul edilir. Cinsiyet burada da Rahman da kelimesi erkeğe göre gelmiş arkadaşlar. Burada da bakmanız gereken e, şeyler tekil, ikil, çoğul konusu, sayılar konusu, marife nekre konusu ve cinsiyet konusu arkadaşlar. Bu konulara da e, bakmanız gerekiyor. Burada da KUR'AN-I Kerim'de de bunlar özellikle gelmiş. Burada da Rahman kelimesine bakarsak anlam olarak Allah'ın sıfatlarından biri çok merhamet eden, bağışlayan anlamına gelir. Burada genel bir ifadedir Rahman. Allah tüm varlıklara, e, kainatta yarattığı tüm canlılara ayırt etmeksizin merhamet eden demektir buradaki anlamı Er-Rahman'ın. Burada da bakacağınız konu nedir? Sıfat mevsuf konusudur arkadaşlar. Sıfat mevsuf konusu da KUR'AN-I Kerim'de örnek olarak bu şekilde gelmiştir. Diğer bir şey de Er-Rahim kelimesidir. Yani burada da e, Er-Rahim'i gelmiş. Sıfat yine şey yapmış, Allah'ın sıfatı olarak gelmiş. Sıfat ne, neydi? Mevsufuna uyar. Yani isim, sıfat ismine uyar. Burada da yine dört ha, e, hal vardır. Dört tane uyum aramanız gerekiyor. Hareket, sayı, marife, nekre ve cinsiyet.
Buna şey olarak bakarsak, yine dil bilgisi açısından bakarsak ya da anlam olarak bakarsak Allah'ın sıfatlarından biridir. Rahim, çok merhamet eden, bağışlayan anlamına gelir. Özel olarak, olarak ise sadece kendisine inananlara merhamet eden demektir. Yani şuradan baktığımız zaman Rahim burada özel anlam ifade ediyor. Rahman ise genel anlam ifade ediyor arkadaşlar. Buradan e, Bismillahirrahmanirrahim tekrar dönecek olursak, bakacak olursak B harfi cerdi. Bismi isimdi, isim demekti. Normal bizim bildiğimiz isim. Bismi oldu. B'den dolayı oldu. Harfi cer kendinden sonraki ismi esre yapar, yani mecrur yapar. Allahi, Allah'ın ismi dedik burada neydi? Mudaf, mudaf ileyh'ten dolayı oldu arkadaşlar. Er-Rahman sıfattı. Er-Rahim de sıfattı. Sıfat da kendisinden önceki Allah ismine uymuş. Bu şekilde uyum sağlanmış. Yani biz baktığımız zaman anlam olarak Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, yani diyoruz ki biz eğer herkese merhameti olan ve özellikle inananlara merhameti olan Allah'ın adıyla bir işe başlarsak Allah'ın izniyle, onun kudretiyle, iradesiyle her işimiz düzgün olur. Eğer onun adıyla başlamazsak, onun izniyle yola çıkmazsak her işimizde ters gidebilir arkadaşlar. Onun için de dikkatli olmamız gerekiyor. Bu konuyu birinci kısmı bu şekilde bitirmiş oluyorum. Allah yardımcımız olsun. Herkes de bu tür şeylerden faydalanmayı nasip eylesin. Amin.